وَمَنْعُ الطَّيِّبَاتِ عَنْهُمْ بِالذُّنُوبِ. <coughs> Eski ümmetlerde, eski ümmetlerde günah işledikleri zaman en güzel yiyeceklerini Allah onlara haram ediyordu. En sevdiğin yemek ne Ali Rıza?
Kapama.
Ha?
Kapama.
Kapama. Ulan adını bile bilmiyoruz maşallah. <laughs> Evet, orijinal yemek seviyor. Evet. Diyelim ki o ümmette en çok kapamayı seviyorlar. Birisi günah işledi, kapama haram kılındı artık.
Bir kişi derken o kişi mi hocam?
Tabi tabi ümmetten yiyen oldu. İlla onun değil canım. Helal olan bir şey birisinin günahı sebebiyle haram kılınıyor. Yani o onu yedi diye değil. Günah işledi o ümmetten birisi. En sevdikleri yiyecek. Helal olan haram kılınıyor onlara.
Hepsini.
Hepsine. Ya subhanallah, Efendimiz'i sevmemiz için yeterli sebep değil mi bunlar ya? Nasıl kolay bir şeriatımız var değil mi? Ve kevnü zekati rubu'ul mal. İşte bu da en şey. Zekat dörtte birdi eski ümmetlerde. Dörtte bir, dörtte bir. kırk bin liran varsa ne kadar ne vereceksin? On binini vereceksin. kırk binde on bin. Kolay iş değil değil mi? Bir de bu ümmette ne olmuş? Düşmüş, düşmüş, düşmüş. Kırkta bir. Ya düşün ya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, on, bir taneyi vereceksin ya. O bile zoruna gidiyor adamın. Dörtte bir olsa ne yapacaktık? Eski ümmetlerde dörtte bir, malının dörtte birini veriyorsun zekat ya. Adamın dört trilyonu varsa bir trilyon zekat. وَعَدَمُ صَلَاحِيَّةِ الزَّكَاةِ وَالْغَنَائِمِ لِشَيْءٍ اِلَّا لِلْحَرْقِ بِالنَّارِ الْمُنَزَّلَةِ مِنَ السَّمَاءِ. Eski ümmetlerde şimdi biz zekatı zenginden fakire veriyoruz değil mi? Zenginden fakire zekat. Eski ümmetlerde zenginden alınıyor, fakire verilmiyor. Ne yapılıyor? Ortaya konuluyor. Gökyüzünden beyaz bir ateş geliyor, alıyor onu götürüyor gidiyor. Kabulüne delalet. Ganimetler de böyle. Savaştılar. Kafirlerden ganimet malı aldılar eski ümmetler. Müslümanlar yani eski ümmet müminler. Bütün ganimet malları ortaya yığılıyor. Gökyüzünden beyaz bir ateş geliyor. Hepsini alıyor gidiyor. Arada çalıntı varsa geliyor ateş almadan gidiyor. Hani Yuşa bin Nun aleyhisselam zamanında Efendimiz anlatıyor ya.
Bir savaş yaptılar. Savaşın neticesinde ganimetler ortaya yığıldı. Beyaz ateş geldi, almadan geri gitti. Ne demek? Birileri araklamış içinden. Yuşa Aleyhisselam dedi ki, birileri ganimet malından çalmış. Onu getirsin koysun. Kimse yok. Yuşa Aleyhisselam dedi ki, her kavimden bir kişi gelecek, bana biat yapacak. Biz almadık diye. Geldiler, biat etti. Öbürü biat, öbürü bir... Eli yapıştı Yuşa Aleyhisselam'ın eline. Sizin kavminizden birisi çaldı. Şimdi sizin kavminizin hepsi gelsin biat etsin bana. Çalmadık diye. En son aradan bir tane bir tane altın öküz kellesi almış. O da iyi kıvırmış yani. Getirdi koydu, ateş geldi aldı gitti. Bu ümmete ganimetler helal. Ganimetler helal bu ümmete. Zekatlar, zekatlar da fakire veriliyor. Eski ümmetlerde fakire verilmiyor. Zenginden alıyor, ateş alıyor, götürüyor. Bu ümmette böyle bir kolaylık var. Ve mucazatu hasenetin bi hasene la bi aşır. Eski ümmetlerde şimdi biz bir sevap yaptığımız, bir hayırlı iş yaptığımız zaman en az kaç sevap yazılıyor bize? On. Eski ümmetler bir hayırlı iş yaptı mı bir sevap yazılıyordu. Subhanallah. Ne acayip iş değil mi? Eski ümmet bir sevaba bir yazılıyor. Biz bir yaptık mı en az on yazılıyor. yedi yüz misline, hatta kişinin ihlas samimiyetine göre <coughs> şartlarına göre daha da yukarılara çıkıyor. Ya Allah, Allah Celle Celaluhu'nun şu şefkatine, merhametine bakın bu ümmetin ya. Bu ümmete karşı yaptığı. Subhanallah. Eski ümmetler demek ki bir hayırlı iş işliyordu, bir sevap. Biz en az on sevap.